Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray. Sarı kırmızılı dev kulübün kulislerinde patlayan bir bomba var. Real Madrid'in patronu Florentino Perez, Galatasaray'ın Spor AŞ, SAF, yapısını milyar euroluk bir teklifle satın almak istiyor. Bu gelişme, kulübün geleceğini belirleyecek kritik bir hamle olarak sahada rakip tanımıyor. Aklı karıştıran bu teklif, taraftarın yüreğini hoplatırken, acaba yeni bir donanımlı yönetim mi geliyor sorusunu akıllara getirdi. Sahada olduğu kadar masada da mücadele artık kaçınılmaz. Florentino Perez'in teklifi, Galatasaray'ın marka değerini, ekonomik gücünü ve dünya futbolundaki konumunu köklü şekilde değiştirecek potansiyelde. Bu hamle, bir taraftan prestij, diğer taraftan maddiyat dengelerini altüst edebilir. Haziran'dan itibaren kadroda yapılan atılımlar ve transfer hamleleri göz önüne alındığında, özellikle Victor Osimhen ile yapılan rekor transfer, bu saf teklifi adeta sezonun zirvesindeki flash gelişme oldu. Kulübün oyun planları kadar finans stratejisi de sahada kazanmayı hedefliyor. Dilersen, bu yazıda önce kulübün saha performansını bir gözden geçirelim. Ardından bu teklife nasıl yaklaşılması gerektiğini, yönetimin muhtemel hamlelerini ve taraftar tepkilerini şekillendirelim. Şimdi, Galatasaray'ın 2025-26 kadrosuna bakmak gerek. Leroy Sané gibi Bundesliga yıldızı kadroya katıldı. Victor Osimhen ise Napoli'den imzalı pahalı bir transferle kaleyi teslim aldı. Bu hamleler, kulübün saha içi iddiasını açıkça ortaya koyuyor. Saha dışı reytingde ise asıl dikkat çeken konu Florentino Perez'in teklifi. Galatasaray'ın Türkiye'de kazandığı pazar payı, UEFA arenasındaki marka gücü ve global futbol ekonomisindeki değeri, bu teklifi pekala çekici kılıyor. Transfermarkt verilerine göre, kulübün toplam piyasa değeri yaklaşık 285,6 milyon euro. Kadroda 32 oyuncu, yaş ortalaması 25,6, yabancı oyuncu oranı %40,6. Bu rakamlar, kulübün ekonomik profilinin güçlü bir zeminde olduğunu gösteriyor. Saf yapısı teklifinin bu bağlamda anlamı büyük. Birileri Galatasaray'ın bu potansiyelini daha fazla paraya dönüştürmeye niyetli. Fakat kulübün siyasi ve spor gelenekleri, bu tür satın alma tekliflerine karşı refleks geliştirir. İçinde bulunduğumuz dönemde teknik kadro ve yönetimin yaklaşımı da sahadaki performansla aynı düzlemde ilerliyor. Mesela Manchester City trio girişimi, Manuel Akanji, Ederson gibi isimlerin Galatasaray'a ilgi göstermesi henüz sonuçlanmadı. Bu transfer odağının başlı başına ekonomik ve sportif bir zafer potansiyeli var.
Galatasaray'da saha dışındaki finans manevrasına karşı hem spor kamuoyu hem de medya mercek altında. Taraftarların tek isteği, kulübün sahadaki kimliğini ve başarı odaklı ruhunu koruması. Ama aynı zamanda geleceğe güvenle bakabilmesi. Sonuç olarak, bu teklif sadece bir satın alma teklifi değil. Kulübün iç yapılanmasını, stratejik yönünü ve taraftar bağlantısını doğrudan etkileyecek bir kırılma noktası olabilir. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray taraftarı, bu tarihi gelişme karşısında ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim, Avrupa'da başarıya giden yolun artık sadece yeşil sahalarda değil, aynı zamanda finansal güçle de mümkün olduğunu savunurken, bir diğer kesim, Galatasaray'ın kimliğinin parayla ölçülemeyeceğini ve kulübün ruhunun sermaye devlerine teslim edilemeyeceğini haykırıyor. Bu zıt görüşler, sosyal medyada hararetli tartışmalara neden oluyor. Florentino Perez'in bu hamlesi, yalnızca Galatasaray'ı değil, Türk futbolunu da doğrudan ilgilendiriyor. Avrupa futbolunda birçok kulüp saf sistemine geçmişken, Türkiye'de bu model hala dirençle karşılanıyor. Perez'in teklifinin kabul edilmesi durumunda, bu Türkiye'deki diğer büyük kulüpler için de bir domino etkisi yaratabilir. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi kulüplerin bu gelişmeyi yakından takip ettiği biliniyor. Galatasaray Yönetim Kurulu, teklifin geldiğini doğruladıktan sonra derinlemesine bir değerlendirme süreci başlattı. Kulüp içerisindeki bazı yöneticilerin bu teklife sıcak baktığı, bazı köklü isimlerin ise kulübün bağımsızlığını kaybetme endişesiyle karşı çıktığı öğrenildi. Özellikle kulübün efsanevi isimlerinden gelen Galatasaray satılık değil çıkışları, gündemi daha da alevlendirdi. 2025 yılı Galatasaray için sadece transferler ve sportif başarılarla değil, aynı zamanda ekonomik yapılanma ve geleceğin şekillendirilmesi açısından da unutulmaz bir yıl olma yolunda ilerliyor. Sezon başında gelen Thomas Müller, Lamine Yamal ve Donnarumma gibi dünya yıldızlarının ardından, şimdi kulübün bizzat sahibi olma planları Avrupa futbolunun devlerinden biri tarafından masaya konmuş durumda. Madrid'de kulislerde konuşulanlara göre, Florentino Perez'in amacı sadece sportif yatırım değil. Galatasaray'ın Asya ve Orta Doğu pazarındaki etkisi, e-ticaret gücü ve taraftar kitlesi, Real Madrid'in ticari stratejileriyle mükemmel örtüşüyor. Bu nedenle Perez'in bu satın alma teklifine ek olarak, Galatasaray markasının Avrupa dışındaki gelişimine dair özel planları olduğu da konuşuluyor.
Ancak Galatasaray sıradan bir kulüp değil. 1905'ten bu yana köklü gelenekleri, bağımsız duruşu ve taraftar sadakatiyle tanınan bu camianın karar mekanizmaları, sadece parayla çalışmaz. Kulübün genel kurul yapısı, üyelerin onayı olmadan bu tür bir devri mümkün kılmıyor. Bu da, teklifin gerçekleşebilmesi için ciddi bir demokratik süreç gerektirdiği anlamına geliyor. Taraftar grupları şimdiden bu sürece hazırlanıyor. Ultraslan başta olmak üzere birçok oluşum, ruhu satılamaz temalı kampanyalarla kulübün elden gitmesine karşı şimdiden pozisyon almış durumda. Öte yandan bazı gruplar, kulübün Avrupa'da kalıcı başarı elde edebilmesi için bu teklifin tarihi bir fırsat olabileceğini savunuyor. Teknik direktör Okan Buruk'un bu süreçteki tavrı da dikkat çekiyor. Son antrenmanlarda sahaya odaklanmalıyız diyerek oyuncularına motivasyon vermeye çalışan deneyimli çalıştırıcı, yönetimle görüşmelerini basına kapalı sürdürüyor. Okan Buruk'un özellikle sportif bağımsızlık konusundaki hassasiyeti biliniyor. Bu gelişme, Avrupa'da da yankı buldu. İspanyol ve İngiliz basınında Galatasaray'ın bu teklife nasıl yanıt vereceği büyük merak konusu. Türkiye'nin Real Madrid'i olarak adlandırılan Galatasaray'ın, gerçekten Real Madrid'e bağlanması fikri bile Avrupa futbol çevrelerinde büyük şaşkınlıkla karşılanıyor. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ndeki etkili performansının ardından şu anda Süper Lig'de liderlik mücadelesi veriyor. Takımın kadrosu, uluslararası yıldızlarla dolup taşarken, altyapıdan gelen genç yetenekler de Avrupa kulüplerinin radarına girmiş durumda. Bu tablo, Florentino Perez'in ilgisinin tesadüf olmadığını gösteriyor. Ancak tüm bu gelişmelerin ortasında asıl soru şudur. Galatasaray, köklerinden kopmadan modern futbolun ekonomik gerçeklerine nasıl ayak uyduracak? Florentino Perez'in sunduğu bu dev teklif, kulübü uçuruma da taşıyabilir, zirveye de çıkarabilir. Karar, sadece yönetimin değil, milyonlarca taraftarın, geçmişin ve geleceğin ortak vicdanına bağlı olacak. Bugün alınacak kararlar, sadece bugünü değil, gelecek yüzyılı belirleyecek. Galatasaray bir yol ayrımında. Ya bağımsız kalıp kendi kaderini yazacak ya da Avrupa'nın en zengin adamlarından biriyle yeni bir sayfa açacak. Tek bir gerçek var. Sarı kırmızı forma, kimsenin malı değil. Bu arma, bir milletin onurudur. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.